Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Aslı'nın annesi ilk kez stüdyoya geldi ve çok büyük bir kavga çıktı. Ve Çiğdem Hanım ve Gamze Hanım sürekli ona bakıyor ve Aslı'nın annesinden gözünü alamıyorlardı. Aslı'nın annesi güzel, bakımlı bir kadındı ve zengin olduğu gerçekten çok belliydi ve Çiğdem Hanım, Gamze Hanım ondan biraz korkmuştu. Çünkü bir yıldır kızlarına eziyet çektiriyorlar ve sürekli de Aslı hakkında para göz ve para için Kayahan'la beraber diyorlardı. Fakat bilmiyorlardı ki Aslı'nın annesinin itirafı herkesi şok etmişti ve Aslı'nın Kayahan için gerçekten 5 kuruş parasız sadece Kayahan için ve onu sevdiği için yanındaydı ve hatta Aslı'nın at çiftlikleri ve villaları her şeyi vardı.
YouTube'dan
Yani Kayahan'ı para için sevmediği çok açıktı ama Kayahan onun aslında teyzesinin ve ablası Gamze'nin sözünü dinleyerek hemen çiftliğe gitmiş ve Aslı'yı stüdyoda terk etmişti ve Kayahan ise Aslı'yı artık sevmediğini söylemiş ve Çiğdem Hanım'ın Gamze'nin lafına bakmıştı. Ama Aslı onu bırakmamış ve onun için köy hayatını öğrenmeye gitmişti ve tavukların yumurtalarını toplayan ve ineklerin dışkılarını bile süpüren Aslı, Kayahan'ı ne kadar çok sevdiğini zaten göstermiş ve itiraf etmişti ve buna Çiğdem Hanım ve Gamze Hanım asla inanmıyorlardı. Çünkü Aslı'nın aslında biliyorsunuz evi bile var. Hatta lüks bir dairesi vardı ve hala daha Aslı sen fakirsin, sen başka yerlerde çalışıyorsun diye Aslı'nın çok üzerine gitmişlerdi. Aslı'nın annesi de artık yeter, kızımı kimse savunmuyor ve oraya gideceğim ve kızımın arkasında duracağım. Bakalım bu saygısızlığı bana da yapabilecekler mi dedi ve stüdyoda alan soluğu Aslı'nın annesi herkesi büyük bir şoka uğratmıştı ve kızının arkasında dağ gibi duruyordu ve Kayahan, Çiğdem ve Gamze Hanım şimdi ne yapacaktı ve hatta artık Kayahan sen benim kızımı taşıyamazsın ve Aslı çabuk Kayahan'dan ayrıl diyordu. Çünkü kızına yaptıklarını hazmedemeyen bir anne vardı ve bir anne kızı için her şeyi yapmaya hazırdır her zaman. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.